Merhaba Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Konya Karatay'dan devam ediyoruz. Yanımızda Babacan Yeni Nesil Çiğ Köfte'nin firma sahibi Murat Babacan bulunuyor. Merhabalar Murat Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Evet, sizin bir başarı hikayeniz var. Yeni Nesil Çiğ Köfte, Babacan Yeni Nesil Çiğ Köfte olarak bir başarıya ulaşmışsınız ve çok güzel menüleriniz var. Biraz bahseder misiniz? Nasıl bir çıkış yaptınız?
Normal çiğ köfte segmentinden daha farklı bir şeyler yapmak için bayağı bir düşüncem vardı. Daha sonra bunları pratikte düşüncelerimi pratiğe çevirerek ürün haline getirdim. Değişik soslar ürettik. El yapımı çiğ köftemizin akabinde kovada lokum, kovada dilim ve kovada kralı ürettik. Daha sonra bunlara özel soslarla farklı lezzetler, yani çiğ köfteyi farklı bir segmentte oturttuk. Bir fast food, gerçek bir fast food yiyeceği haline getirdik. Daha sonrasında bunları da çeşitlilik yapalım dedik. Pizzayı yaptık. Pizzada da pişirerek yapıyoruz gene çiğ köfte. Farklı soslarla değişik lezzetler halinde sunuyoruz. Ve bizim en iyi ürünlerimizden birisi de, beğenisi yüksek ürünlerimizden birisi de çiğ köfte kebap dürüm. Bunu da tekrar dürüm haline getirdikten sonra içerisine her şeyi koymuyoruz. Marul kesinlikle yok içerisinde. Bunu da plate'in üzerinde özel soslarımızla marine ettikten sonra kızartıyoruz, pişiriyoruz, çıtır çıtır hale getiriyoruz. El yapımı çiğ köftemiz burada. Şu anda yeni başlamamıza rağmen kendi yerimizle birlikte geçen hafta bir bayilik verdik. Önümüzdeki hafta inşallah öbür bayiliğimiz açılacak. Yani şu anda toplamda kısa sürede 3 bayiliğe ulaşmış olduk. Şu anda müracaatlar devam ediyor. Franchising fırsatlarını değerlendirmeleri için de altyapımızı oluşturduk. İşletme sahibi olmak isteyen arkadaşlarımıza da güzel fırsatlar sunuyoruz.
Evet ama sadece Türkiye için geçerli değil, Avrupa'dan da tabii ki sizinle çalışmak isteyen olursa çok farklı görünüyor. Yani bizim bildiğimiz dışarıda yediğimiz çiğ köftelerden çok farklı. Yani normalde biz gittiğimiz zaman dışarıda ya marulun içinde yeriz ya dürüm halinde yeriz ama siz burada kebap haline getirmişsiniz. Yani mesela bir pizza olarak düşünmek bile çok farklı. İnsana farklı bir duygu veriyor. Tabii birazdan izleyenlerimiz adına tadına bakacağım çünkü çok merak ediyorum. Ve de aynı zamanda ustamızın, şefimizin hazırlamış olduğu özel soslarla birlikte hazırlanıyor bunlar. Ve tabii ki muhteşem ekibinizle birlikte. Müsaadenizle ben tadına bakmak istiyorum. Sizin adınıza çok merak ediyorum.
Gerçekten muhteşem. Yani çiğ köfte hep bildiğimiz çiğ köfte haliyle biliriz. Ama burada biraz hafif pişmiş ama tadı hiç bozulmamış.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır, hamuru da çok güzel. Bir de en önemlisi ne biliyor musunuz? Genelde çiğ köftelerde bulgurlar ağzımızda biraz dağılmıyor. Ve diri bırakılıyor.
Diri bırakılıyor tabii.
Çünkü hani adından da anlaşılacağı gibi çiğ köfte ama sizde çok güzel ağızda dağıldığı için hafif bir tat veriyor. Ve sosu da acı olmasına rağmen hiçbir şekilde midede yanma yapmıyor. Herhalde sizin hazırlamış olduğunuz özel soslar da var.
Bu soslar tamamen kendi ürünümüz, kendi imalatımız. Tatlı acı sosumuz var. Bayan ve gençlerin özellikle çok sevdiği, hatta hatta bayanların sabah kahvaltısında ekmeklerine krema olarak sürdükleri bir sosumuz.
O kadar iddialıyız diyorsunuz.
Tabii kesinlikle. Tabii biz bunların feedbacklerini, dönüşümlerini aldığımız için rahat konuşabiliyoruz. Bu da gençler için üretmiş olduğumuz mix burger sosumuz. Kovada bunu kullanıyoruz. Çok seviliyor. Mix burger sosumuz. Değişik baharatlardan ürettik. Bu da bizim Murat Babacan Yeni Nesil Çiğ Köfte için ejderha ateşi dediğimiz Murat Babacan ejderha ateşi sosumuz.
Evet.
Bu da göz yaşartan sosumuz diyoruz. Tabii acı severler bunu mutlaka denemeli.
Yani özellikle diyorsunuz o bayağı bir iddialı bir sosunuz herhalde.
Çok iddialı bir sosumuz. Bu acı severlerin, sert acı sevenler için birebir.
Bizim bildiğimiz bu kova menüleri normalde fast foodlarda çok olur.
Tabii.
Siz orada bir farklılık yaratmışsınız. Hani pizzayı anladım, kebabı da anladım. Bir de kova şeklinde hem görünüşü de çok güzel, sunumu da çok güzel, lezzet de çok güzel gözüküyor. Çünkü aynı herhalde bu kesimlerle olduğu gibi. O yüzden sizi çok tebrik ediyorum. Çok güzel sunumlar yapmışsınız, başarıya ulaşmışsınız. En yakın zamanda sizi Türkiye'nin her yerinde Babacan Yeni Nesil Çiğ Köfte olarak görmek istiyoruz ve Avrupa'da da bir dünya markası ya dünya markası olarak çıkış yapmanızı diliyorum efendim.
İnşallah hedeflerimizde sizin söyledikleriniz var. İnşallah temenni yerine geçer, gerçekleştiririz. Babacan, www.babacanyeninesilçiğköfte.com'dan bize ulaşabilirler. Zaten ekranda numaramızı vereceksiniz. Aklına takılan bir şey olursa işletmeci arkadaşlarımız, yatırımcı arkadaşlarımız bizi arayabilirler. Burada bir kapatmadan evvel şunu söylemek isterim, parantez açayım. Biz bu franchising sistemini kurarken yatırımın çok hızlı 1 veya 2 ay içerisinde geri dönebilecek bir şekilde kurduk. Yani bu da bizim için bir büyük bir olay. Yani franchising sistemi için büyük bir olay. Karlılığı yüksek, Yatırılan paranın, yatırımın hızlı bir şekilde 1-2 ay içerisinde kendine dönüşümünün olması da büyük bir fırsat.
Gerçekten ben tadına baktığım için ben de son olarak söylüyorum. Çok lezzetli, çok farklı tat ve çok hafif.
Tabii Türkiye'de ve dünyada ilk bir sistem, ilk lezzetler.
Yani patent de size ait.
Patentli, tescilli, kendi adımıza bir senedir uğraştığımız, en sonunda bunu denemeler yaparak, denemeler yaparak insanlara beğenisini görerek, daha sonra geliştirerek en sonunda ortaya çıkartmış bulunuyoruz.
Evet, ilk önce denemek isteyenlere de Konya yolu düşen, burayı Mevlana şehrimizi ziyarete gelen herkesi de mutlaka bu güzel işletmemize, firmamıza bekliyoruz, değil mi?
Bekleriz, bekleriz.
Evet, programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz Murat Bey sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz, bu programı yaptınız. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Konya Karatay'dan seslendik.